Anne, bundan sonra yeni aşçınız benim.
Noodle pişirerek mi oğlum aşçı olacaksın?
Evet anne ya. Ben buradan başlayarak yumurta, patates, çorba, kek, işte öyle pizza, hamburger.
Evet, evet, evet. Sonra döneceksin, döneceksin tekrar noodle'a.
Evet. Evet.
Oğlum ya hiç güzel de değil. Sen mi pişirecek? Canın noodle mı çekti şimdi?
Evet. Evet. Noodle en sevdiğim, hem de körili.
Körili. Iy, ben var ya noodle hiç sevmiyorum ha.
Ne?
Nasıl yiyorsun anlamıyorum.
Ne? Köri seviyor mu? Köri.
Köri de sevmiyorum. Nasıl pişirmeyi biliyor musun peki?
Ya. Evet.
Nasıl pişireceksin?
3 dakika kaynar suda beklet.
Sen hiç pişirdin mi? Bundan önce pişirdin.
Evet. Babayla.
Yedin mi?
Evet.
Yedin mi?
Evet, babayla.
Yani yiyip bir şey söyleyeceğim. Pişirdiğini yiyebilecek misin?
Evet.
Eminsin yani kalmayacak, çöpe dökmeyeceğiz.
Evet. Evet.
Hadi bakalım, karışmıyorum ben sana.
Pişirip geliyorum.
Sonuçta artık evimizin aşçısı sensin.
Yeni aşçı.
Yeni aşçı Noodle'la başladık.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet, şimdi şunu şuradan dur. Kestim, açacağım. İlk önce şey mi koysam? Ben şunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç koymayacağım. Şunları koyacağım. Bunlar Katarları çok seviyorum. Aa, biz yanlış yaptık, dur. Bu suyu koy. Ben arkadaşlar siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum da. Dur. Heh, tamam. Ben çoğunlukla hep böyle yapıyorum da. Nerede ya bu? Heh. Şimdi şu şeyde beyazlar una benziyor ya. Şöyle su az oldu sanki. Dur birazcık daha koyayım. Tamam. Şimdi şunu azıcık birazcık koyacağım. Fazla demem. Dur. Hayır, hayır, hayır. Azıcık. Şuna hiç denemedim. Şöyle azıcık azıcık azıcık. Azıcık dedik, hepsini koyduk vallahi. Şimdi evet, noodle'ımızı şimdi ocağımıza koyduk ve bir 5-6 dakika sonra şey olur da sanki ben şu şeyleri, baharatlarını çok koydum gibi. Normalde ben şunları hiç koymuyordum da. Neyse, bir 5-6 dakika bekleyelim. Noodle'lar geldi.
Ay sıcak, dikkat et. Bakayım. Hadi getir.
Değil değil, bak bak.
Oo, buharı üstünde. Ali sen iyi pişirdin ha.
<laughs> Boşuna bana Metin Aşçı demiyorlar.
Hiç senden beklemiyordum Metin. Sana Metin aşçı mı diyorlar?
Evet, benim başka ülkelerde 10 tane restorantım, 5 tane malikanem, 3 tane Dubai'm.
Kim diyor onu?
Evet oğlum az söyle söyle hepsini söyle.
İki tane hizmetçim. Bir tane arabacım.
Oo. Ali bir saniye bir saniye bir dur bir dur merak ettim ya. Anneciğim sıcak sıcak dikkat et ağzını yakar.
Ben şunu şöyle yiyordum. Şöyle.
Oo, yakarsın ağzını.
Var ya babayla biz çoğunlukla şey yapıyor. Bu haşlanmış yumurta 3 tane kırıyordu.
Hah.
İkili yapıyordu. Baba da seviyordu.
Yumurtalı bir de.
Aha, ama haşlanmış. Maçı açıyordu buradan, daha sonra izliyorduk.
Heh. Uy, noodle'la maç.
Niye?
Noodle'la maç.
Cipsle maç oluyor.
Uy, hiç sevmiyorum Metin noodle'ı ya.
Değil mi? Ama sıcak.
Sen çok seviyorsun galiba.
Şey anne.
Hah. Dur biraz buharı gitsin.
Yaz tatilindeyiz ve annemin Anne yaz tatilindeyiz ve annemin içtiği çay.
Tadına bakalım. Niye?
Duman çıkıyor anne.
Dumanı tutuyor işte sıcak mis gibi. Dur biraz soğusun tadına bakacağım tamam mı? Ya ben bakmayayım sen niye bak. Daha hiç ağzıma sürmedim biliyor musun?
İçine bir de yeni bir karışım attım. Hiç yemediğim bir tane sos attım. Ben bile yani zehirlenme oranı %75.
Uy. Uy. Hadi bir tadına bakabilir misin?
Dur.
Ali çok şey yap.
Sıcak olduğu için şuradan tekrar.
Dur. Hı. Al şöyle şöyle dikkat et dikkat et dökülmesin. Ama altı sıcak Metin ya. Dene bakalım. Uy sıcacık yiyor bir de. Ali güzel olmuş mu? Yeni denediğin sos nasıl?
Yani hiçbir fark yok ki. Sosu koydum, hiçbir şey olmadı.
Yok mu? Ama az koydun zaten Metin Ali.
Evet.
Hadi afiyet olsun anneciğim. Sen ye ben yiyemem. Hayır. Hayır sana.
Şey var mı yumurta?
Yumurta da var anneciğim.
Haşlayacağım.
Tamam sen bilirsin ama noodle'ını da ye. Hadi. Hadi ye bakayım anneciğim afiyet olsun. Sen de iyi öğrendin ha yemek yapmayı Metin Ali.
De Metin Şef.
Metin Şef afiyet olsun. Artık sen MasterChef'e katılabilirsin Metin Ali.
<laughs>
Bence MasterChef'e katılmana bile gerek yok artık. O kadar ustasın ki hiç gerek yok.
Direkt bana ödülü versinler.
Direkt sen git, program başlıyor ya sen git direkt git de ben birinciyim. Bana direkt ödülü verin siz. Hiç beni yormayın. Hadi bakalım. Hey sıcak sıcak. Oğlum yavaş ağzını yakacaksın.
Aa, bak şimdi ben bir tane video çekeceğim. Benim dediğimi yap. Bak ne olur bak bir kerecik benim dediğimi yap.
Tamam. Tamam.
Bak bu sefer benim dediğimi yap, video yayınla. Ama bu sefer kısa olacak biraz.
Tamam bu sen makarna yerken mi video çekeceğiz?
Bu makarna mı?
Pardon noodle.
Bu makarna mı? Bu noodle mı?
Ne?
Bu noodle mı?
Ne bu?
Bu makarna.
Sen de bir karar ver. Makarna mı noodle mı?
Bu bak bu makarna da değil, noodle da değil. Bu körili noodle.
Köreli noodle. Ne yapacağım peki köreli noodle ne yapacağız?
Yiyeceğim.
Afiyet olsun.
<laughs>
Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Sağ olun.